Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Gateio üzerinde birçok ön satış duyuruldu. Onlardan biri de BANDOT Protokol. Şimdi bu videoyu da bununla ilgili bilgilendirmek için çekiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğenilerinizi atmayı lütfen ihmal etmeyin. Benim için çok kıymetli ve çok değerliler. Şimdi videomuza geçelim yavaş yavaş. Aslında bu protokolü inceledim. Pek de içime sinmedi. Ama bunun da incelemesini sizlerle paylaşmak istiyorum bilgilendirmek açısından. Ee, en azından siz de kendi açınızdan bir değerlendirin diye düşünüyorum. Şimdi hemen çok kısaca nelerden bahsedeceğiz? BANDOT nedir, ne iş yapar, neye yarayacak, neyi farklı yapacak? Bunları konuşup daha sonrasında da ön satışa katılım şartları neler, bunlarla ilgili neler yapmalıyız, bunları konuşuyor olacağız. Peki hemen hızlıca videomuza geçelim. Şimdi zaten Gateio'nun üzerinde de kısa tanımında bir bilgilendirme yapılmış. BANDOT, Polkadot'un teminatsız kredi sistemidir ve yeni bir likidite toplama platformu paradigması oluşturur şeklinde kısaca kendini tanıtmış. Peki hemen ana sayfasına gidelim ve orada neler söylenmiş bir onlara bakalım. Zaten ne olduğunu az çok artık sizler de anladınız. Çapraz zincir, akıllı jeton takası, teminatsız kredi, kredi ve likidite havuzu sistemi olarak tanımlamış kendini BANDOT. Polkadot e, zinciri üzerinde olacağını, Ethereum'la birlikte çalışabileceğini de söyleyebiliriz. Hemen hızlı hızlı devam ediyorum. Özellikleri neler? Fark ne? E, BANDOT akıllı varlıkların değişiminde önemli bir rol oynar ve paraşütler arasında token etkileşimi yeteneğini geliştirir. Yani e, birbirleri arasındaki etkileşimi arttıracak ve buradan çıkacak olan e, ödülleri de sahiplerine paylaştırıyor olacak. Ee, sanal otomatik piyasa yapıcı, bu zaten çok karşımıza çıkıyor. Her yerde görüyorsunuzdur. A M M şeklinde otomatik market maker. Bu likit havuzlarına ne kadar çok para konursa o likit havuzundaki paranın büyüklüğüyle o likit havuzundaki e, coinlerin değerleri artar ya da azalır. Aslında otomatik piyasa yapıcının dediği bu. Direkt e, aslında karşınızda bir bu borsadaki bir emir verme sistemi yok. Yani ben yedi yirmiden satacağım falan filan gibi değil de onlarla fiyat belirlenmiyor da o havuzun büyüklüğüne göre ne kadar talep fazlaysa fiyat o kadar artıyor. Talep ne kadar azalırsa fiyat o kadar düşüyor gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da bunu kullanıyorlarmış. Teminatsız borç verme sistemi, bu DOT dediği Polkadot'tan bahsediyor. Kredilerini desteklemek için BANDOT kullanın diye de söylemiş.
Nasıl çalışıyor? Hemen buraya çok kısaca anlatmaya çalışayım. Aslında şöyle, sistemin ortasına BANDOT kendini koymuş. Ondan sonra da diyor ki şu tarafta teşvikler ve ödüllerle diyor işte likidite havuzlarını oluşturun. E, buraya oluşturanlara, Bendot'la bunu yapanlara teşvik ve ödüller de verilecek diyor. E, token swap'ı, token göndermeyi yapabilirsiniz. A M M söylemiştim, sanal piyasa yapıcı. Buradan verileri geri bildirim olarak aldığını söylüyor. Daha sonrasında şurada da teminatsız lending, teminatsız borç vermeye kadar giden bir süreç olduğunu söylüyor. Bu teminatsız borç verme diyorlar ama burada yani onun kesin belli bir miktar elinde tutman gerekir de ondan sonra verebiliyor olabilirsin gibi bir e, işlevi olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Bana sorarsanız yani şöyle bir baktığım zaman yani çok mu farklı bir proje? Bence çok farklı bir proje değil. Yani swap projeleri artık o kadar çok çıkıyor ki birkaç tanesini zaten burada da anlattım. Yani bu Uniswap'ı kullanan arkadaşlarım bilirler. Yani bu zincirler üzerinden peer to peer insanların bir borsaya ihtiyacı olmadan bu likit havuzları oluşturularak e, birbirleri arasında token değiş tokuşunu sağlayan bir sistem. Bunun gibi yüzlerce örneği var açıkçası. E, bu Polkadot üzerinde farklı bir şey yapacağını söylüyor ama benim açımdan çok böyle tatmin edici gelmedi. Onun nedenlerinden biri de şu. Hemen şuraya gelelim. E, biliyorsunuz ki zaten incelememizi buradan devam ettireceğiz ama ben yine şuraları bir söyleyeyim, ondan sonra devam edeyim. E, adedin iki milyar adet olması maksimum arzının. E, biliyorsunuz daha önce burada yüz milyon adet, iki yüz milyon adet olanları, en fazla bir milyar adet olanları konuşmuştuk. O anlamda biraz burası da bir soru işareti yaratabilir. Aslında iki milyar çok bir adet değil ama diğer emsalleriyle karşılaştırarak söylüyorum. E R C yirmi dedik token türü zaten Ethereum ağı üzerinde çalışacak. Böyle devam edelim. Bu tarihleri falan sağ tarafa geçtiğimde anlatacağım. Şimdilik oraları geçiyorum karışıklık olmasın diye. Buraya tabii bu ön satışa katılmak için V I P bir, iki, üç gibi V I P seviyemiz olması lazım. Her zaman söylüyorum, yine burayı tekrar tekrar söyleyeceğim. V I P bir iseniz birin karesi bir çarpı on, on kopyaya kadar talepte bulunabilirsiniz. V I P iki iseniz ikinin karesi dört çarpı on, kırk kopyaya kadar talepte bulunabilirsiniz. V I P üç iseniz üçün karesi dokuz, dokuz çarpı on, doksan tane kopyaya talepte bulunabilirsiniz. U S D T olarak siparişler verilecek. Siparişte bulunduğunuz kopya adedine bağladığınız U S D T'nin dışında alacağınız token kadar da atıyorum bir on on beş dolarlık U S D T hesapta olması sizin herhangi bir şekilde zarar görmeden bu satışı tamamlamanızı sağlayacaktır.
altı saat içerisinde zaten, e, ön satış işlemi tamamlanacak, bitecek ve toplanan talebe göre de dağıtım yapılacak. Bu talep oran hesaplaması sağ üst köşedeki videomdan izleyin ve lütfen bu konuda bilgi sahibi olun arkadaşlar. Şimdi burada esas, e, soru işareti şu ve benim de biraz da çekinceye düşmemin nedeni şu oldu. Şurada şuraya dikkat edin. Gateio özel satış şartı. Burada hak ettiğiniz tokenların yüzde otuzunu listelenme anında hemen satabileceksiniz. Ancak geri kalanı ise, e, bir yıldan dört ay diyor. Şurayı İngilizce yaparak bir bakalım hemen. Yani şunu diyor, yüzde otuzu sizde kilidi açık halde gelecek. Listelendiği anda satabilirsiniz. dört ayda bir, bir yıl boyunca dört ayda bir elinizdeki kalan o yüzde yetmişin kilitleri açılacak diye söylüyor. Lütfen buraya dikkat edin değerli arkadaşlar. Yani aldığınız zaman elinizde yüzde otuzu satılabilirken diğerleri beklemede kalacak. Bu şekilde lütfen aklınızda olsun. Şimdi gelin tarihlerine, katılış şartlarına bakalım. Elimizde U S D T olmalı. Ee, yüz bin dolarlık bir arz ortada olacak. Hemen şöyle bakalım. yirmi dokuz Nisan sabah saat yedide başlarken yine yirmi dokuz Nisan öğleden sonra on üçte satış kapanacak. altı saat olacağını söylemiştim. Şöyle aşağı doğru indiriyorum hemen. Zaten artık buraları anlatmıyorum bile. K Y C doğrulamanız olmalı. Gate nokta i o'ya üye olmalısınız. Satış sözleşmesini imzalamak çok basit. Buraya tıklayıp satış sözleşmesini imzalamanız gerekiyor. Hemen şöyle bakalım. yirmilik kopyalar halinde hazırlanmış beş bin kopya var. yirmi dolardan oluşuyor her bir kopya. V I P olmak şartı var yine gördüğünüz gibi şurada. V I P bir, iki, üç olduğunuz zaman da buraya katılabiliyorsunuz. Bu V I P oranını nasıl arttırabiliriz? Bununla ilgili de videom vardı. Lütfen onu da şu sağ üst köşeden şimdi izleyebilirsiniz eğer bilginiz yoksa. Şimdi bu konuyla ilgili aslında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Bir sürü coin çıkıyor, token çıkıyor. Hepsiyle ilgili hepsi birdenbire tutup artıp gidecek diye bir durum yok. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. Bu ön satışlarda eğer yapmaya çalıştığımız şuysa, ön satışa başvurup aldığımız, e, token'ı ilk açılışta on on beş kata satmaksa genelde zaten ön satışların hemen hemen hepsinde o on on beş katı görüyor. E, o şekilde değerlendirilebilir. Belki daha da iyi de olabilir. Söylediğim gibi benim burada anlattığım hiçbir şey asla yatırım tavsiyesi değildir. Ben iyi olacak derim, kötü olabilir. Ben çok böyle parlak gelmiyor bana derim, çok çok iyi olabilir. Bu konularla ilgili lütfen kendi kararınızı kendiniz verin değerli arkadaşlar. Peki, kanala abone olmayı ve beğenilerinizi atmayı lütfen ihmal etmeyin. Hepinize bol kazançlar dilerim sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.